Başladım.
Evet. <laughs> Sessizlik var bugün.
Ay bir sessizlik var. Başladı mı başlamadı mı? Ay şu bıçak da maşallah ne kadar güzel kesmiyor mu?
Bayılıyorum ona.
Soğan ben küçük kesemem. Düşün, bana bile küçük kestiriyor.
Bu kadar güzel bir bıçak olamazdı.
Merhabalar, merhabalar. Yeni bir günden. Fatoş'un hayatından kucak dolusu kucaklayamıyorum soğandan. Selamlar, sevgiler yolluyorum. Yemek saati. Bizim evin hallerinde bitmiyor, bitmiyor. Kimse de bitmiyor. <laughs> Yemek bitmiyor işte. Ama çok düşünmeye başladık ya.
Evet, bir ara öyle değildi.
Ya gerçekten bugün dedim bir şey yapamayacağız Nurhan, oturak da ne yapayım dedim. Neyse demeyeyim onu, başka bir gün yapsın. <laughs> Yok dedi Nurhan, yok olmaz.
O
Bu, bu soğuk havada olmaz o dedi.
ılık bir hava ister o dediğin.
Dediğim şeye öyle dedi.
Odamda olması lazım.
Neyse düşündüm düşündüm. Yine ben buldum bugün.
Evet, yaratıcısın bugünlerde.
Dedim bezelyemiz var buzlukta, bezelye yapalım. Etimi küçük küçük doğradım. O mühürleniyor. Şöyle so- dört tane de soğan. Minik minik salatasını da yaptı Nurhan. Hiç e, şey yapmayalım, salatayı karıştırmayalım.
Evet. Evet, onu ben hemen doğradım. Şey ama bezelyeyi haşladın.
Bezelyeyi haşladık, süzdük.
Buzluktan çıktı.
Buzlukta olunca çok yeşil bir kokusu oluyor. Bilmiyorum siz yıkıyor, e, haşlıyorsunuz mu? Haşlayıp bir tane o on beş yirmi otuz dakika değil, beş dakika. Onu süzdük. Hemen bunu Nurhan koyuyorum artık. Etim mühürlendi.
Hadi.
Artık yağını koyayım. Mühürlendi. Ama yağı da fazla kaçırıyor.
Yok artık. Bayağı oldu.
Gene mi?
Çok oldu.
Yapma be. Hani kız?
Bana buradan çok görünüyor.
Hani? Kuru kuru yiyecek halimiz yok herhalde.
Bilmiyorum. Sonradan
Haşlama mı yapak? Ama yağ da fazla koyduğum oluyor yani. Olmuyor değil. Heh, şöyle ses de yapmasın.
şimdi kokuya bak.
Şimdi kokular gelsin. Şey, bezelyenin yanına ne gider dedik. Nurhan bulgur pilavına heveslendi de ben dedim ki bezelyeye pirinç pilavı güzel olur dedim.
Pirinç.
Onu da şehriyesini koyayım da kavrulsun. Bu arada bugün sobamız hiç sönmedi sabahtan beri.
Soba yanmayacak diye seviniyorum. En azından üstüne atıyorum <laughs> birer tane birer.
Ha o da yavaş yavaş oluyor aslında. Ocak küçük ya. Değil mi? Yavaş yavaş olsun değil mi?
Şey mi? Onu evet altına.
Çünkü ocak küçük ya.
Yok, bunu çok bile geç kaldım.
Bak sana çakmak kolay çakmak şey yaptım.
Bu mu?
Evet.
Ay neyin içine koy?
Basmalı yani.
Heh, tamam. Hemen şehriye doldurayım. Doldurayım ama.
Bakalım ne kadar. Buhar yaptı. Hemen kaçalım.
Doldurayım hemen. Doldurayım. <laughs> Tahta kaşık almamışım kaşık.
Pilav yağlı oluyor ama güzel oluyor. Bak şimdi yine ekmek arası yapma isteği doğdu.
Sende mi? <laughs>
Ama salçasını koyduğun zaman oluyor.
Bunlar az koydum yağını sanki, değil mi?
Sanki
Bak az.
pilav da oluyor. Güzel oluyor.
Pilav biraz istiyor değil mi?
Hı hı. O sakin sakin orada olur işte ise.
O bayağı geç oluyor aslında, şey koysam bile olurdu önceden.
Şimdi bunu sonra değil mi salçası?
Diyor bunu artık ben bunu şimdi yaparım, oraya koyarım. Pilavı ön alırım.
Ha, evet. Mantıklı.
Oldu oldu, neyi olmayacak? Altını da açmamışım bile. Şimdi ne yapıyoruz? Geldik.
Hemen salçamız mı?
Bütün yemeklerin özelliği. Aslında yemek bilmeyenler hani bazen zor zanneder ya. Ulan salça bitti, bitti. <laughs> Şimdi biber salçası koyuyorum. Domates koymuyorum. Domates salçası koyuyorum. Çünkü ben buna domates rendeliyorum.
Domates salçası çok güzel.
Bütün yemeklere ben domates... Maşallah bunu da bitirdim. Ama yine ben öyle bir acım şunu ekmeğin arasına koyup yiyiver. Ben niye bu yemeğe başlayınca kan şekerim düşüyor. Ay vallahi ağzım sulandı ya. Harika Nurhan. Şeye geldik işte, makarnadan kolay geliyor bana diğer yemekler.
Makarnayı korumak zor.
Makarnanın bir stresi var.
Şimdi bunun kapağını kapat bekleyebilirsin ama onu da bekleyemiyorsun. Hemen oturup yiyeceğim.
Zaten bu o kadar kolay ki bakın.
Evet.
Patatesimi doğradım. İki tane patates doğradım. E ne olurdu onun içine? Küçük küçük havuç olabilir. Kapya biber olabilir ama bizim... Ben gene de korum da <laughs> evde yok. Oğlum çok sevmiyor, karıştırdım ama. Bunun da yemeğimiz de maşallah ne kadar az oldu.
Bilmiyorum. Bezelye yazmış. Değil mi?
İki paket ha.
Sulu istemiyoruz.
Sulu istemiyoruz.
İstemiyoruz.
Tamam, susuz zaten. Vallahi annem sobayla uğraşıyor. Bir şey yapmaz umarım ha. Bak yemeğimiz maşallah maşallah hazır. Nurhan bu su buna az gelir. Niye diyeceksin? Kaynayacak bu epey.
Patates mi çeker? Az daha o zaman.
Pat- patates çeker.
Az bir şey.
Annem suyunu yiyor.
Su yiyor diye bu kadar da sulu yiyemeyiz ama ya.
Sen tanesini al.
Olmuyor işte. O kıvam istiyorum ben.
He.
Neydi ki kıvam? Eriştede mesela kıvam vardı. Bak çok güzel.
Bayağı kıvamlıydı. Bitti bu.
Tuzuna bakacaksın mı?
Tuzuna hemen bakayım.
Salçasını iyice şey yap.
Şöyle.
Fatoş çok bakmaz yemekten tadına.
Hayatta bakmam bak. Hayatta nece oruçlarımı tuttum. Bir kere ne tuz az ne bir fazla oldu.
Normalde de hiç bakmıyorsun. Normalde de hiç ben görmedim yani tuza baktın. Salatamı doğradım. Şöyle gölge olmuş.
Harika. Nurhan salatamızı yaptı. Sonra ne yaptık biz? Epey bir şey yedik. Mor lahana yedik.
Evet ya, onu da yedik.
Niye? Mor lahana o kadar güzel, o kadar tazeymiş. Katır kutur katır kutur yedik. O arada oğlum ya, o da yedi yani. Gerçekten öyle bir lezzetliydi ki. Bu arada ben bugün soba kurdum. <laughs> Vallahi on saattir yıkıyorum araları. Sobayı kurdum.
Kolay bir iş değil ama yazık ya. Zor.
Nurhan şok geçirdi, şok.
Vallahi şoktayım hala.
Zaten ben oraya kimseye yardım ettirmem. Bizim orası çok dar ve bir boru var ya, bir boru bak. Böyle sadece takıyor, bitti. Ama içinin şeyleri hep öyle kalmış. Yani sobayı kaldırdım, şey borusunu kaldırdım, dama direkt gittim yıkamaya başladım. İçinde
Kovası kalmış.
kovasının içine külleri böyle altlardan böyle ne kadar aldım. Bir kova doldu, bir kova. Çok kirli işlerdi ya. Ondan sonra var ya yirmi kere sildim ha. yirmi kere bile dahi ara kapıyı da kilitledim oğlum bile gelmesin diye. Çünkü ayağım gezdiğim yere göre is oluyor. Dolduruyorum döküyorum yarım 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 bütün siliyorum döküyorum siliyorum döküyorum siliyorum. Gözüm artık kapattım, o siyahlık hiç bitmeyecek zannettim. En sonu bitti vallahi, kar gibi oldu oralar. Nurhan çok şaşırdı video çektiğini.
Evet ya, izledim.
Nurhan şok geçirdi. Neden diyor çağırmadın yardıma. Oraya da istemiyorum ki ben yardıma.
Ama borusunu takarken zor olabilir.
Oran borusunun hiç zorluğu yok hiç. Sadece sobaya tutturup orasının içine takıyorum.
Ama sandalyeye çıkıyorsun yani.
E ne olacak o kadarcıktan.
Tutmak lazım. Bak yine çıktı. Üstüne değmesin ama dikkat et de.
Kapatıyorsun, nasıl oluyorsa açıyor annem, açıyor.
Bak o üstüne değiyor. Hemen bembeyaz olur.
Ya.
Her zaman su hazır oluyordu ya ilk su ondan yapıveriyor. Bugün heh, bir daha da çıkarsan ayaklarını ısıracağım. Bunu bana bir lazımatı var mı? Şeye döktük mü?
Biraz evet şeye yapalım.
Salataya biraz. Nerede salata? Vallahi az koydum ha ona göre.
Tamam, onun bir tuz eksik. Pul biber.
Heh, biraz tuzunu da atayım ya, bir daha dönmeyeyim. Vallahi aynı şeye dönmeyek. Ya insan şaşıyor. Her an şeye yani gidip de şeydeki gibi. Gene lafa daldım mı şey olur ya şurada.
Şehriye değil mi?
Master Chef'teki gibi hani gidip de mağazaya giriveriyorlar lap lap etleri bu kadar bu kadar tavukları balık. Öyle yok bir dünya yani. Ne varsa onu değerlendireceğim. Düşününce düşününce bugün de hayat o kadar kolay değil yani Master Chef'teki kadar. Hani insanlar yanlış şey empoze ediyorlar aslında. Öyle bir dünya var mı? Yok. Bunun şimdi tuzunu attım, yağını attım. Laf ederken dalmayayım. Yemeği arkaya alıyorum.
Onun bir pul biberi kaldı.
Hah, onu da atarım şimdi. Pirincimi yıkayayım da.
Evet. Pul biberini attığımız zaman rengi çok güzel oluyor.
Şey, bu pirinç yeni pirinç.
Pirincimiz çok şey değil mi?
Çok değişik, çok güzel bir pirinç.
Sivri olandan.
Vallahi bayağı bir kaliteli pirinç.
Evet.
Umarım suyunu ayarını dengelerim sonra.
Onu nasıl anlayacağız?
Ben şimdi bizim meğene şeyini basıyordum suyu. <laughs> Çok değişik üstünde yazıyor. Lapa olmaz,
Yapışmaz diyor değil mi?
yapışmaz, dibi tutmaz, lapa olmaz. Daha bayağı değişik şey özellikleri vardı. Bu tarafa geçeyim.
Yemek de kaynıyor.
Yemek de kaynıyor, onu kısayım değil mi?
O mis gibi koku nereden geldi?
Pirinçten mi geldi?
Bilmem, bir kokusu kokulu değil değil mi bu pirinç?
Aa, çok güzel kokuyor. Ama şey, hoş bir koku öyle. Koku deyince parfüm kokusu değil. Heh. Suyunu suyunu. Suyu da çok katmamışık yemeğe kattıktan sonra.
Biraz ekleriz.
Herhalde yeter bu değişik pirincin.
Bilemedik değil mi?
Ayarını öğrenmem gerek. Heh. Pilavımızı da
Tuz attın mı?
tuz attım.
Tamam. Unutuyorum ha ben. Aa, vakumlanmış, hiç açmasaydın ya.
Düdüklü gibi olmuş, düdüklü gibi.
Keşke açmasaydın.
Açmasaydım keşke.
Çok güzel olur bu etli. Ay bir de etli pırasa yapsam var ya.
Değil mi? O şeyli
Ay o kadar güzel olur o etli pırasa.
havuç, havuç falan da koyuyorsun.
Vallahi kebaptan güzel olur etli pırasa. Ha, bu kaynadı mı vakumlansın, altını örteyim.
Aynen. Bu da kaynasın.
Salatam zaten hazır. Turp da doğrayayım bolca.
Evet.
Gidebilseydim Meral'e götürürdüm onun yarısını.
Aynen. Çok iyi olurdu.
Kız beni izlerken uyuyakalmış orada ya.
Masanın üstüne mi çıkayım? Bak açtım kamerayı.
Sandalye. Evet orada durma.
Nereye durayım?
<laughs> Ya tartıştık tartıştık.
Kapının orada mı?
Orada durma diyor. Böyle eğiliyor ben böyle boynum eğiliyor.
E ne yapabilirim diyorum ben.
Şu köşeye çıkarttıracağım. Bak o tarafta da yer var. Tuz attım değil mi ben buna? Tuz at dedim. Attım mı?
Bak konuşmuyorum.
Küstüm, küstüm de. Bir daha bakayım ya, dur.
Atıldı ya.
Attım mı?
Hmm. Ekşisi falan çok sıkıldı. Bayağı. İki tane herhalde.
Ya az yaptık, az, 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 yine çok.
Değil mi? Bak rengine bak şu anda.
Yine çok. Aa, o ne ya?
Tam ekmekle yenmelik değil mi?
Neyse, kaşığı bir daha hapsetmeyeyim. Kaşık atmaktan ölüyorum. Şunu bir şeye katayım Nurhan.
Ekmekle yiyeceğim onu.
Şuna katayım mı? Çok mu büyük ya? Büyük.
Olur olur bir şey olmaz.
Su, değil mi? İyi oluyor belki.
Evet.
Ama şu maydanozları bizim oraya alak.
Sulu seviyor ya. Suluyu oraya yaparsın.
Aynen o sulu seviyor. Hatta şöyle bir dibini var ya. Hmm. Bulaşığı yık bakalım Nurhan'a. Bu turpları keşke yukarı dolaba götüreydik.
Evet ya dışarıda olmaz ki o. Değil mi?
Burada yer yok. Küçük de yok. Ah Nurhan bunlar şurada dursun.
Masaya götürebiliriz aslında ama.
Heh.
E, kaşık şey çatal hepsini götürelim masaya.
Aynen götürelim onları da. Biraz da turp doğrayalım. Bolca aldık. Meral'cığım da orada iki tane aldı dedi ya, bir üzüldüm. Yani vallahi erken görseydim bir alır giderdim. Hepsini de götürürdüm. Ben yine alırım pazara gideceğim.
Evet bayatlamasın değil mi?
O kadar güzel ki o seviyor. Ay bizim burada çocukken bir tane tarla vardı şurada.
Hani şans ya bu, çocukluk şansı. Turp ekti. Turp ekti.
Havuç olsaydı bari.
Ya ne var havuç olaydı, tavşan gibi yerdik ya. Çocukluğu biliyorsunuz işte vallahi. Eskiden cips mi bulacaksın, kola mı bulacaksın, markete mi? Hiçbir şey yok. Akşam olacak yemek yiyeceksin. Neyse oraya geçerdi. Büyükler daha iyi geçerdi. Sonra o aralar falan vardı. E, turp da demek ki çok minik olmuş herhalde. Bırakmışlar tarlayı. Ay sabahtan akşama kadar çocuklar hepimiz yani hepimiz bütün mahallenin herkes yerlerde. Çekiyoruz çekiyoruz onu böyle bir toprağını silkeliyoruz. Gene de demek yağmurlu olsa yiyemem de. Sonra akşama kadar turp yiyor. Bütün mahallenin çocuğu. Şey tarlasına düşmüşük gibi biz. Şeker yazık. Şeker kadar yani zevk alıyoruz. Meral'cim onu çok iyi bilir. <laughs> Hayatımızın en heyecanlı günleriydi herhalde o turp, turp ekmeler oraya. Başka da bir şekilde hiç hatırlamıyorum mesela. Sonradan evler yapılmaya başlandı oralara. Heh, dört tane de turpumu şöyle yıkayıvereyim. Çocukluğunda yani turp tarlasına düşmek de ne demek ya? Havuç olabilirdi. Ah düştü o da.
Başka ne olur ki?
Ne olur ki? Karpuz, kavun olabilir.
Ama o hani kışın demek ki oluyor ki.
E kışın. Ha, salatalık olabilirdi. Çok seversin çocuk ama turpu da o kadar seviyor. Ha şimdi dediğime bakma. O turpu çekiyorsun, oturuyorsun, yiyor. Ertesi gün gidiyorsun başka yeri deşiyorsun. Her yerden çıkıyor, her yerden. Ya hiç toplamadılar küçük diye. Hiç toplamadılar bence. Daha da toplayıp eve getiriyorsun herhalde kalanı. Çok yakın ha. Şu arkada park var ya, ora.
Ya.
Oraydı işte, tarlaydı.
Ya tarla şeklini hatırlıyorum aslında park yapılmadan önce de.
Bir şekilde hatırlamıyorsundur.
Yok.
Çok da fazla bir şey görmedim ben ekilirken. Benim hatırladığım turp, bir de mısır mı ekildi hayal meyal.
Belki de azdır. Bir iki defadır.
Meral daha iyi hatırlar, Şadi ablam daha iyi hatırlar. Şimdi bak, deneme testi. Şu öbür turp dediğim tam Meral'lik saatlerce ye. Bu da kırmızı turp bak, bu yemeksiz, bu yemeksiz yenmez.
Onun tadı nasıl? Evet, acı gibi olur değil mi?
O da tatlı.
İyi, güzelmiş aslında, tazeymiş.
Ha, buna pul biber falan mı atayım?
Atsana.
Hmm, pilavcı ben altı söyleyeyim. Allah. Korkudan sıçrattım ya.
Ne oldu? Suyu iyi mi?
Nurhan o kadar güzel bir şey oldu ki. Dedikleri üstündeki yazan hepsi doğruymuş. Yapışma, tanelenme, su az gelme, çok gelme, hiçbir şey yok.
Evet.
Tencereye bile yapışmaz diyor mesela.
Ne kadar güzel.
Hı, birazcık dinlensin, bunun işi tamam. Allah Allah, bir kapağı yer bulamıyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun anne, kalite kontrol yapalım.
Şöyle yakın plan bakalım ona.
Nefis pilavımızın.
Çok kaliteli duruyor.
Çok değişik bir pirinç. Vallahi şaştık biz buna. Bak tane tane katılmıyor bile.
Bir de ne kadar çok. Konuşamadım ekmek. <coughs> Boğazıma ekmek şey oldu. Bir lokma aldım ya.
Heh. Hmm, hmm, hmm. Oraya mı koyayım Nurhan?
Nasıl? Önüme şöyle evet şey yapabilirsen şuraya.
Pilav. Hemen yemek katayım ben o arada. Sizinkinin soğumasın, çekim yapıyorsun ya. Ha burada dursun.
Kesinlikle.
Vallahi hava sabah.
Şurada olabilir.
Sabahtan beri soba sönmedi bak bugün. Ama işte soğudu mu da hava soğuyor. Soğumasın anne.
Ekmekleri bölmüş annem ne güzel.
Hazırlamış anne.
Evet.
Şey oldu mu?
Ekmeksiz yemek düşünemiyor anne.
O şeye oğlana vur kafayı o zaman.
Tam vuracağım hani yemeğimizi katayım da.
Ay, yemek orada daha güzel pişiyor değil mi?
Bak vakumlanmış işte gene. Ah. Burada özleşiyor. Gördün mü nasıl özleşiyor kısık ateşte.
Evet, yavaş yavaş yap oluyor ya.
Hmm.
Lezzet işte o zaman çıkıyor.
Allah Allah. Kız yemeğe bak yemeğe.
Renkler müthiş.
Hmm. Meral bile sulu diyemeyecek buna.
Değil ama değil mi? Müthiş. Vallahi güzel. Bu da kapatalım. Ayağına takılıyordu herhalde. Kaydın herhalde değil mi orada?
Hey ya. Heh. Burada pişmeye devam etsin. Ha şimdi bezelyemin tadına bak anne. Vallahi bezelyemin tadına bak. Ağzım sulandı, konuşamaz oldum.
Anca gelir oğlana vursanız.
Vuracağım. Sıcak ha. Ateş gibi ateş. Ha. Ay.
Şey diyeyim vursanız anca gelir oğlan.
Ben vuracağım.
Kediler hareketlendi.
Hmm. Hmm. Ah. Gel size katayım gel.
Bence kat onları rahat.
Gel oğlum. Al.
Rahat yiyelim.
Pilav mı yiyeceksin?
Biraz karıştır suyundan.
Al.
Turşu şey falan güzel.
Al.
Kendi kendine oturdun vurmadın.
Vuracağım, hemen vuruyorum. Hemen vuruyorum. Şeyin boşluğu iyi oluyor. <laughs> Duvarın bir boşluğu var. Orada olmazsa duymuyor.
Ekmek de ısındı.
Ekmeğimiz çıtır çıtır. Hangisini beğendin anne? Bezelyeyi mi? Pilavı mı?
Pilava.
Ya nasıl?
Pilav çok. Pilav ilk yedi ya hem de. Ama pirinç çok harika bir şey yani. Belli.
Ben bir pilavımı versene.
Çok kalite. Hemen al. İstersen sıcak kat.
Hmm, hmm, ben kaşıkla yiyeyim onu. Kaşık kaşık. Hmm. Bir etten bir pilavdan al. Vallahi pilavlı et gibi oluyor. Hmm, sıcak sıcak.
Çok sıcak hemen şey yapmayın da.
Annem hiç sıcağı da hissetmiyor.
Direkt yiyor.
Vallahi çok sıcak. Hmm.